Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız konusuna devam ediyoruz. Şimdi kimyasal tepkimelerin nasıl gerçekleştiğini açıklayan bir teori var. Buna çarpışma teorisi diyoruz. Şimdi çarpışma teorisi hakkında kısaca bilgi verelim. Şimdi kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi için tepkimeye giren taneciklerin çarpışması gerektiği kuramına dayanan bir teoridir. Demek ki kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için tepkimeye giren taneciklerin birbiriyle çarpışması gerektiği kuramına dayanan teoriye çarpışma teorisi diyoruz. Tepkimeye giren maddelerin tanecikleri arasında gerçekleşen çarpışmalar sonucunda atomlar arasındaki bağlar kopar, farklı atomlar arasında yeni bağlar oluşur. Daha sonra bu yapı bozularak ürünlere dönüşür. İşte çarpışmadan sonra ürün oluşumu ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma diyoruz. Çarpışmadan sonra ürünlerin oluşumu ile sonuçlanmayan çarpışmalara da etkin olmayan çarpışma adını veriyoruz. Şimdi atomlar arasında gerçekleşen çarpışmaların etkin olması için iki temel kuralımız vardır. Birinci kuralımız, tepkimeye giren taneciklerin çarpışması uygun bir geometride olmalıdır. Demek ki tepkimeye giren taneciklerin çarpışması uygun bir geometride olmalıdır. Yönelimleri de çarpışmadan sonra uygun geometride olmalıdır. İkincisi, tanecikler yeterli hızda ve potansiyel enerjide çarpışmalıdır. Çarpışmanın hızı bağların oluşumu sırasında açığa çıkan enerji ile doğru orantılıdır. Çarpışma eğer yeterli hızda olmazsa bağ kırılması ve yeni bağ oluşumu gerçekleşmez. Bir kimyasal tepkimenin demek ki olabilmesi için çarpışan taneciklerin minimum bir toplam kinetik enerjiye sahip olmaları gerekir. İşte sahip olmaları gereken bu enerjiye aktifleşme enerjisi ya da eşik enerjisi adı verilir. Özetlersek, kimyasal bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için demek ki çarpışma teorisine göre moleküller bir diyoruz, uygun geometride yani doğrultu ve yönde çarpışmalıdır. 2. Yeterli miktarda enerjiye sahip olmalıdır. Demek ki Kimyasal bir tepkimenin gerçekleşmesi için 1. Uygun geometride doğrultu ve yönde çarpışmalı. 2. Yeterli miktarda enerjiye sahip olmalıdır diyoruz. Şimdi moleküller çarpışma esnasında birbirine yaklaşırken kinetik enerjileri azalır, potansiyel enerjileri artar. Demek ki kinetik enerji azalıyor, potansiyel enerji artıyor. Çarpışma gerçekleştiğinde ürün meydana gelmeden önce kararsız durumda yüksek potansiyel enerjili kısa ömürlü bir tür oluşur. Bu türe aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Demek ki çarpışma gerçekleştiğinde kararsız ara bir hal oluşuyor. Yüksek potansiyel enerjili ve ömrü kısa olan bir tür oluşuyor. Bu türe aktiflenmiş kompleks adı verilir. Oluşan kompleks ya ürüne ya da reaktife dönüşür. Demek ki örneğin şu örneğimize baktığımız zaman ara kademede oluşan tür önünde iki seçenek var. Ya ürüne dönüşüyor ya da geri dönüp kendini oluşturan reaktiflere ayrılmış oluyor. İşte bu ara kademeye aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Şimdi aktivasyon enerjisi ile potansiyel enerji grafiklerinin incelenmesine bakalım arkadaşlar. Egzotermik tepkimeler biliyorsunuz ısı açığa çıkan tepkimelere egzotermik tepkime diyoruz. Egzotermik tepkimelerde girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerden büyüktür. Potansiyel enerji TK grafiğine baktığımız zaman evet, şu başlangıç noktası girenlerin potansiyel enerjisi. Burası ürünlerin potansiyel enerjisi. Bu en üst nokta potansiyel enerjinin en yüksek olduğu nokta aktifleşmiş kompleksin enerjisini gösteriyor. Yine girenlerden aktifleşmiş komplekse kadar olan kısma ileri aktifleşme enerjisi diyoruz. Geri aktifleşme enerjisi de ürünlerden aktifleşmiş komplekse kadar olan kısma geri aktivasyon enerjisi diyoruz. E, A, G ile gösteriyoruz. İleri aktifleşme enerjisini de E, A, I ile gösteriyoruz.
Ve delta H da şu şekilde gösterebiliriz. Ürünlerin potansiyel enerjisinden girenlerin potansiyel enerjisini çıkararak veya ileri aktivasyon enerjisinden geri aktivasyon enerjisi çıkararak tepkimenin entalpisi bulunabilir. Egzotermik tepkimelerde bildiğimiz gibi delta H sıfırdan küçüktür ve işareti de negatiftir. Egzotermik tepkimelerle ilgili şunları söyleyebiliriz. İleri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden küçüktür ya da tersi EAI diyoruz. EAG'den küçük. Tersini söylersek EAG de EAI'den büyük olur birinci olarak. 2. Tepkimeye girenlerin toplam entalpisi ürünlerin toplam entalpisinden yine büyüktür diyoruz. Girenler ürünlerden büyük. Şöyle de diyebiliriz. Potansiyel enerji giren büyüktür potansiyel enerji ürün. Üçüncü olarak sistem enerji kaybettiği için tepkime entalpisi sıfırdan küçüktür dedik. Yani delta H sıfırdan küçük ve işareti de negatiftir. Dördüncü olarak yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili olan tepkimeye girenler kararlıdır. Demek ki yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili olan tepkimeye girenler kararlıdır. Düşük sıcaklıkta ise düşük enerjili olan ürünler daha kararlıdır. Beşinci olarak tepkime bir kez başladığında istemli olarak yani kendiliğinden devam eder. Ne zamana kadar? Reaktiflerden biri tükenene kadar tepkime devam eder. Endotermik tepkimeler ise dışarıdan ısı alarak gerçekleşen tepkimelere endotermik tepkimeler diyoruz. Endotermik tepkimelerde ürünlerin toplam potansiyel enerjisi girenlerinkinden büyüktür. Potansiyel enerji zaman grafiğine baktığımız zaman ise şu noktamız girenlerin potansiyel enerjisi, burası ürünlerin potansiyel enerjisi, tepe noktası aktifleşmiş kompleks enerjisi oluyor. Delta H da Ürünlerin yine entalpilerinden girenlerin entalpilerini çıkararak bulabiliriz veya ileri aktivasyon enerjisinden geri aktivasyon enerjisini çıkardığımızda tepkimenin entalpisini bulabiliriz. Bu tepkimelerle ilgili de şunları söyleyebiliriz. İleri aktivasyon enerjisi yani EAI, geri aktiflenme enerjisi yani EAG'den büyüktür diyoruz birinci olarak. İkinci olarak ürünlerin toplam entalpisi tepkimeye girenlerin toplam entalpisinden büyüktür diyoruz. 3. Sistem enerji kazandığı için tepkime entalpisi sıfırdan büyüktür. Yani delta sıfırdan büyük ve işareti de pozitif olur. Dördüncüsü, yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili olan ürünler kararlıdır. Düşük sıcaklıkta ise düşük enerjili olan tepkimeye giren maddeler daha kararlıdır diyoruz. Beşinci olarak da tepkimenin sürekli gerçekleşmesi için dışarıdan sürekli enerji verilmelidir. Enerji kesildiği zaman tepkime durur yorumlarını yapabiliriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü olarak tersinir tepkimeler ve aktivasyon enerjisi ilişkisini de şu şekilde ifade edebiliriz. Tersinir tepkimeler hem ileri yönde hem de geri yönde gerçekleşebilen tepkimelere diyoruz. Bu tür tepkimelerde tepkimenin hangi yönde daha hızlı gerçekleşeceğini tepkimelerin aktivasyon enerjileri belirler. Yani EA belirler. Aynı sıcaklıkta aktivasyon enerjisi küçük olan tepkime hızlı gerçekleşir. Demek ki EA'sı küçükse hızı büyük olur. Aktivasyon enerjisi büyük olan tepkimelerin hızı küçük olur diyebiliriz. Çünkü aktivasyon enerjisi düşük olan tepkimede aktivasyon enerjisine sahip taneciklerin miktarı daha fazladır. Bu da etkin çarpışma sayısını arttırır. Dolayısıyla tepkime hızı da artmış olur. Aktivasyon enerjisiyle ilgili özellikleri de şöyle sıralayabiliriz. Değeri her zaman pozitiftir. Bir tepkimenin aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör katalizördür. İleride göreceğiz bunu. Reaktiflerin cinsine bağlı olarak değişir. Reaktiflerin türüne göre. Sıcaklık Aktivasyon enerjisini değiştirmez. Aktifleşme enerjisi büyük olan tepkimeler yavaş, küçük olanlar da hızlı gerçekleşir. Tepkime hızı ölçümleri yapılırken aktifleşme enerjisi en büyük olan tepkimeye göre hesaplanır. Tepkime hızı ölçümleri yapılırken aktifleşme enerjisi en büyük olan tepkimeye göre, yani yavaş basamağa göre hesaplanır yorumlarını yapabiliriz. Şimdi konuyla ilgili örnek sorulara geçelim. Bir kimyasal tepkimede aktifleşmiş kompleksin enerjisi 68 kilojül olarak veriliyor. Girenlerin potansiyel enerjisi 12 kilojül, ürünlerin potansiyel enerjisi de 26 kilojüldür. Buna göre geri yöndeki tepkime ısısı delta H kaç kilojüldür? Şimdi bu tepkimeyi grafikte gösterelim arkadaşlar. Hemen bir grafiğimizi çizelim. Evet. Potansiyel enerji ve TK ya da zaman diyebiliriz. Tepkime koordinatı grafiğini çizdiğimizde evet, şu şekilde gösterelim. Şimdi girenlerin potansiyel enerjisi 12. Burası 12. Ürünlerin potansiyel enerjisi şöyle nokta noktayla gösterelim. 26. Evet. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi ise 68 kilojüldür. Buna göre baktığımız zaman önce EAI'yi gösterelim. Evet. Girenlerden alıp aktifleşmiş komplekse kadar olan şu kısım EAI. EAG'yi de gösterelim. Burası da EAG'yi gösteriyor. Delta H ise bu ikisi arasındaki fark. Bu da delta H'ı gösteriyor. Şimdi EAI'yi bulursak arkadaşlar, EAI eşittir 68 eksi 12 diyoruz. Buradan 56 kilojül olur. EAG geri aktivasyon enerjisini yaptığımız zaman 68 eksi 26 diyoruz. O da 42 kilojüldür. Buna göre tepkimenin entalpisi de delta H eşittir EAI eksi EAG diyoruz. Buradan 56 eksi 42'den 14 kilojül olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla Endotermik bir tepkime olarak söyleyebiliriz. Çünkü delta H sıfırdan büyük olarak bulunuyor. Ya da 26'dan 12'yi çıkararak da artı 14 kilojül olarak delta H'ı bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu tabi soruda geri yöndeki tepkime ısısını soruyor. Bu ileri yöndeki tepkime ısısı. O zaman geri yöndekini söylemek için de geri yönde diyelim şuraya. Geri yönde sorulduğu için o zaman delta H eksi 14 kilojül olur diyebiliriz. Bunu da unutmayalım. Soruda geri yöndeki tepkime ısısı soruluyor. İkinci örneğe geçelim arkadaşlar. Evet. Burada da yine bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor. Buna göre tepkimesi için entalpisi kaç kilokaloridir? EAI kaç kilokaloridir? Aktifleşmiş kompleksin enerjisi kaç kilokaloridir diye soruluyor. Şimdi biz önce yukarıdaki tepkimeye göre bir yaparsak bu tepkime egzotermiktir. Egzotermik bir tepkimedir. Delta H'ını bulur isek EAI'si 49, EAG'si de 79. Buradan eksi 30 kilokalori olarak söyleyebiliriz. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman ters çevrilmiş tepkime, ters çevrildiği için bu tepkimenin entalpisi işaret değiştirir. Yani artı 30 kilokalori olmalıdır. Çünkü tepkime ters çevrilmiştir. B şıkkına baktığımızda EAI ileri reaksiyonun aktivasyon enerjisi 67 eksi eksi 12 diyoruz. Buradan 79 kilokalori bulunur. İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi. C şıkkında da aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Bu da yukarıya baktığımız zaman 67 kilo kaloridir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorulara bakalım. Yine bir potansiyel enerji TK grafiği veriliyor. Buna göre tepkimenin entalpisi kaç kilo kaloridir diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman A şıkkına delta H diyoruz.
Sıfırdan, yani ürünlerin potansiyel enerjisi 0, 0 eksi eksi 22 diyoruz. Girenlerin potansiyel enerjisini çıkarabiliriz. Buradan artı 22 kilo kalori olarak söyleyebiliriz. B şıkkına bakalım. XY3'ün molar oluşum entalpisi, yani 1 molünden başlayarak oluşması sırasındaki ısı değişimine baktığımız zaman 2 mol olduğu için 22 kilokalori, 1 molü oluşturacağız biz. Hem de ters çevireceğiz bunu. 22 ters çevrildiği için ne olur? Öncelikle onu söyleyelim. Eksi 22 olur. Sonra da 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Eksi 22'yi. Bu durumda eksi 11 kilo kalori olarak söyleyebiliriz. C şıkkında ise tepkimesinin aktifleşme enerjisi soruluyor. Ters çevrilmiş yine. Burada da ne diyeceğiz? Ters yöndekini sorduğu için 50 kilo kaloridir. 50 kilo kalori olarak söyleyebiliriz. Tepkimesinin aktifleşme enerjisi, yani geri ters tepkimeyi sorduğu için şu aralığa bakacağız. Bu aralığa baktığımız zaman 50 kilo kaloridir diyoruz. Diğer soruya geçelim. Diğer soruda da yine <clears throat> potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor bize. Buna göre tepkime yine dediğimiz gibi olduğunu söyleyebiliriz. Bu tepkime egzotermik bir tepkime. Buradan bu tepkimenin delta H'ını bulursak ürünlerden girenleri çıkardığımızda eksi 38 eksi 0 diyoruz. Eksi 38 kilo kalori olur. A şıkkında tepkime ters çevrildiği için artı 38 kilo kaloridir diyoruz. B şıkkında enerji bakımından kararlılık nasıldır? Ürünler daha kararlı. C şıkkında yüksek sıcaklıkta kararlılık nasıldır? Burada da girenler kararlıdır. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi sorulduğuna göre burada da 85 olarak buluyoruz. 85 kilo kalori. Geri tepkime dediğine göre şu aktifleşmiş komplekse ürün arasındaki mesafeyi almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki örnek sorumuza bakalım.
Evet, yine bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği veriliyor. Buna göre girenlerin potansiyel enerjisi nedir diyor. Hemen eşittir diyelim. 80 eksi 0'dan 80 kilojül. Ürünlerin potansiyel enerjisi sorulduğuna göre 40 eksi 0'dan 40 kilojül diyoruz. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi ise yine 140 eksi 0'dan 140 kilojüldür. İleri aktivasyon enerjisi eşittir diyoruz. 140 eksi 80 eşittir 60 kilojül. Geri tepkimenin aktivasyon enerjisi 140 eksi 40'tan 100 kilojüldür. Reaksiyon ısısı yani entalpi ise EAI eksi EAG'den bulabiliriz. O da 60 eksi 100'den eksi 40 kilojüldür diyebiliriz. Son bir soruya daha bakalım arkadaşlar. Yine bir potansiyel enerji grafiği veriliyor bize. Buna göre girenlerin enerjileri toplamı hemen buradan alıyoruz. 10. Onu işaretliyoruz. Aktifleşme enerjisi kaç kilojüldür diyor. Aktivasyon enerjisi ise şu kısım. Evet. 70'ten 10'u çıkardığımızda 60 kilojüldür diyoruz. Evet, aktifleşmiş kompleksin enerjisini de düzeltelim orayı da. 70'i gösterdiği için 70'i işaretleyelim arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Tepkime ısısı kaç kilojüldür diyor. Hemen isterseniz şuradan EAI'yi bulalım ya da direkt ürünlerin potansiyel enerjisinden girenleri çıkaralım. Delta H eşittir. Ürün eksi 10, giren artı 10 olduğu için eksi 10 diyeceğiz yine. Buradan eksi 20 kilojüldür. Yani A şıkkı. Geri reaksiyonun aktifleşme enerjisi buradaki mesafe. O da 70 eksi, evet 70 eksi eksi 10 diyeceğiz. O da 80 olur. Geri reaksiyonun entalpi değişimi Geri reaksiyonun entalpi değişimi ise ileri tepkimeninki eksi 20 idi. Geri reaksiyonun ters çevrildiğine göre artı 20 diyoruz. X ve Y'den 1 mol Z elde edilince kaç kilojül enerji açığa çıkar? Hemen denkleme göre baktığımız zaman X artı Y eşittir 2Z. Şimdi burada 2 mol Z elde edilince ne kadar ısı açığa çıkıyordu? 20 kilojül. Şimdi 1 mol Z elde edilince kaç mol, kaç kilojül enerji açığa çıkar diyoruz. Yarısı 20'nin 10 kilojül ısı açığa çıkar yorumunu yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti.